Bu Tunç Soyer olsun, Cumhuriyetçiler olsun, bunların tek derdi sadece ve sadece bu Türkiye topraklarından İslam'ı çıkartmak. Bunların tek derdi bu. Başka bir derdi yok. Bunlar şahıslarla alakalı sıkıntıları yok. Yani kurumlarla alakalı sıkıntıları yok. Aslında bunların Osmanlı'yla da sıkıntısı yok. Bunların tek derdi İslam'la. Bunlar hep İslam'a, Kur'an'a küfür eden insanlardır. Onun için buradan Kürt kardeşlerime de sesleniyorum. Bu benim yapmış olduğum videoları yayın, millet görsün. Özellikle Kürt kardeşlerimize söyleyin. Bu cumhuriyetçilerin ne olduğunu anlasınlar. Sizinle tarih boyunca uğraşmışlar. Tarih boyunca sizinle uğraşmışlar. Dilinizi yasaklatmışlar. Sizi aşağılamışlar. Bir ton size böyle aşağılık cümleler kurmuşlar. Onun için bunların kim olduğunu anlayın. Bunların ne olduğunu bilin, öğrenin.